Ekmek bitti. Bu ekmeğin sırrı halkın sofrasına ortak olmak, halkın dertleriyle dertlenmek, sıkıntılarını biliyorsunuz malum ekonomik düzenin sıkıntıların çok olduğu bir dönemde yaşıyoruz. Biz de insanlarımıza nasıl bir katkı sunarız diye düşünürken dedik ki en büyük genel ihtiyaç olan sofralarımıza, ekmeklerine ortak olalım dedik. Türkiye'nin en ucuz ve iddia ediyoruz ki çok kaliteli, yani sıradan malzemelerle üretilen değil, tamamen doğal, maya haricinde hiçbir katkı maddesi olmayan. Bu arada diğer bir özelliği de matador diye bildiğimiz döner fırınlarında meşe odunuyla lezzetli bir ekmek üretiyoruz. İnsanların sofralarına bu şekilde katkı sunmaya çalışıyoruz. Yok, biz işte bizim iddiamız da o zaten, Türkiye'nin en ucuz ekmeği derken, şimdi biliyorsunuz halk ekmek olan bütün şehirlerimizin birçoğunda var. Ama sadece insanların birçoğu biliyorsunuz halk ekmek fırınlarına gidemiyorlardı. Haklı olarak gitseler yetişmiyordu. Ama biz hem yerel esnafı mağdur etmeyelim hem bütün insanlarımız eşit fiyata ekmek yesin diye bizde ve Yeşiltepe beldesindeki bütün marketlerde, lokantasında, yani her yerde ekmek dört buçuk lira. Sadece halk bizim fırınımızda değil. Şimdi açık söyleyelim, beldemizde fırıncı yoktu. Beldemize şehir merkezinden iki değişik fırından ekmek geliyordu. Ama onlar e, haklı olarak odanın belirlediği eşit standartlarda eşit fiyata satış yaptırıyorlardı. Biz yerel esnafı da mağdur etmedik. Burada da fırıncının olmaması da bizim için açık söyleyeyim bir avantajdı. O arkadaşımızı da mağdur etmemiş olduk. Bu şekilde satıyoruz. Valla vatandaş ekmek konusunda çok sağ olsunlar. Çok iyi dönüşler oldu. Çok mutlular, çok memnunlar. Hatta öyle ki beldemizde Görev yapan memurlarımız giderken kendilerine ve komşularının ekmeğini beldemizden götürüyorlar. Örneğin pazartesi günü kasabamızın genel pazarıdır. Pazarcı esnafımız geçenlerde pazarı dolaşırken esnafın bir tanesi şunu dedi. Çok da dikkatimi çekti ve duygulandım, gururlandım açıkçası. Başkanım giderken ben elli tane ekmek götürüyorum. altı nüfusum var. Bir hafta başka yerden ekmek almıyorum. Sizden Allah razı olsun dedi. Yani biz insanlara dokunduğumuzu, ihtiyaçlarını bir nebze de olsun rahatlatalım mantığıyla böyle bir yola istenirse gelir. İstenirse gelir. Çevre köylerimizden de isteyen arkadaşlarımız var. Dolayısıyla biz altıncı ayda üretimimize başladık. Çevredeki köylere de gerekirse merkeze de biz hazırız. Yani insanlarımız yeter ki doya doya ekmek yesin. Kesinlikle biz zarar etmiyoruz. Çünkü her türlü hesabımızı yaptık ve iddia ediyoruz. Biz pahalı da un kullanıyoruz. Ee, ama zarar etmiyoruz. Ee, kesinlikle kendini koruyor.
İsmim Süleyman Gündüz. Bu ekmeği alıyorlar vatandaşın talebi. Civarlı köylerden de gelip alıp götürüyorlar. Ekmekte sıkıntı yok. Toplam ben iki bin beş yüz, toplamı iki bin iki bin beş yüz arası gidiyor. Memnunlar, fiyat yönünde memnunlar.
Ben Tahsin Koçer, Yeşiltepe kasabasının sakinlerindenim. Halkımız için de güzel, kasabamız için de güzel. Bu ekmek hiçbir yerde yok bu piyasaya. Her tarafta en düşük ekmek yedi yedi T L, burada dört buçuk T L. Normalde otuz ekmek parasını yirmi ekmek parasını alıyoruz. Civar, civar köylerden de geliyorlar buradan ekmek almaya. Ucuz olduğundan tek bizim köyden tek burası sebeplenmiyor.